Kurultayda da tamam bir değişim oldu ama ortaya çıkan sonucun, yani kurultaydan çıkan sonucun bugün e, sahadaki pratiklerini ve sonuçlarını yaşıyor Cumhuriyet Halk Partisi. Ne çıktı kurultaydan? Öfke, kızgınlık, küskünlük, yeni saflaşma, yeni hesaplaşma. Tüm bunlar çıktı. Hani hep söylüyoruz ya o yedi yüz altmış bir aritmatiğini kurultayın. O havayı değiştiren güç, yedi yüz altmış birin önemli bir bölümü Kemal Kılıçdaroğlu'na verdikleri imzaya sadık kalmayıp niyet değiştirmesinin ağırlığı nereden geldi? Ekrem İmamoğlu'ndan. Onun ağırlığı belediyenin ağırlığı. Ve sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde süreç ve bu aday belirleme e, süreci başladığı andan itibaren bunlar tek tek dökülmeye başladı. Şimdi bir Ekrem İmamoğlu kabullenip kabullenememe noktasına doğru gidiyor. Bakın seçime gidiliyor, kırk gün kalmış. Büyükşehir Belediye Başkanı adayıymış. Öyle bakılmıyor buna. Bunun ötesinde bir e, noktaya gidiyor. Bak ne dedin? Sarıyer e, Belediye Başkanı Şükrü Genç.
Evet.
Süre veriyor. O sürede olmazsa bağımsız adayım olurum diyor. E, Ataşehir Belediye Başkanı partinin tüzüğünü e, hiçe sayarak seninle çalışacağız, seninle çalışmayacağız e, bilgisini ya da dayatmasını Ekrem İmamoğlu yapıyor diyor. Partisinden istifa ediyor. Yılların genel sekreterliği, milletvekillikleri yapmış bir Gürsel Tekin partisinden hemen istifa edebiliyor. Yani bana mesela ağır topu ve
Ağır toplardan
Evet, evet.
bir ağır karar bence yani. Partisinden istifa edecek noktaya geliyor yani. Yani, yani bütün bunlar. Onun dışında tabii e, neredeyse birçok il binasının önünde gösteriler düzenleniyor.
İşte biraz önce Genel Başkan Yardımcısının istifasından bahsettik.
O, evet, yani e, İzmir'de bir aday, bir ilçe adayı belirleniyor, sonra geri çekiliyor. Yani tam bir kaosa doğru gidiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Burada e, dikkat ettiniz mi Ekrem İmamoğlu'nun e, tanıtım toplantısında Özgür Özel var mıydı?
Hı hı. Yoktu e, hocam ama şöyle bir açıklama yapıldı onunla ilgili daha sonra, bu toplantının çok uzun sürmesinden ötürü e, katılamadığını, öyle bir şey olmadığı
Niye?
Öyle öyle
açıklaması yapıldı, bilmiyorum tabii.
İzmir, İzmir'e niye gitti o zaman?
öyle diyecekler tabii. Evet. Bak şimdi orada ne oldu peki? Tepkiler oldu değil mi?
Hı hı.
Ekrem İmamoğlu'na. Özgür Özel onun olacağını bildiği için de gelmedi. Sen yaptın İstanbul'u, üstlen o tepkileri dedi. Beni karıştırma bu iş. Tabii. Yani evet.
Güzel, güzel yorum hocam.
Kemal Kılıçdaroğlu, Ekrem İmamoğlu ikilisi. Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel ikilisi. Eşleştirme yapıyorum. Özgür Özel en son olarak artık o noktaya da geldi. Ekrem İmamoğlu ikilisinin her birinin altında sıralanacak sorunlar var. Bu ikilinin e, bitmeyen ve eklenen. Dünden bugüne taşınan, bugün yenilenen.
Özgür Özel Ekrem İmamoğlu meselesi de çok açık bir şekilde yani bir Nisan itibariyle nasıl bir pozisyon alınacağına kilitlenmiş durumdalar. Yani iki senaryoya da hazırlık yapıyor her ikisi de. Kazanırsak ne olur, kaybedersek ne olur? Ne için? Onlar kendi konumları ve koltukları açısından. Kemal Kılıçdaroğlu da benzer bir şey yapıyor. O açıdan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu ortaya çıkan ikinci dağınıklılık üzerine sinen buradan derlenip toparlanması kolay olmayacak. Ekrem İmamoğlu açısından sadece bakacak olursak en önemli sıkıntısı C H P içindeki bir e, damarın e, karşılığında nasıl bir pozisyon alacak, nasıl buradan derlenip toparlayacak, en büyük güçlüğü o olacak. Onu bir kere net görmek gerekir. O açıdan bu süreç e, Cumhuriyet Halk Partisi açısından yerel seçimler sonrası İYİ Parti'nin yaşadığı o türbülansa benzer bir türbülansı yaşayacağını ve daha çok onu konuşacağımızı e, bence gösteriyor. Çok açık. E, ama Ekrem İmamoğlu'nun e, hani yine gömleği, e, ceketi çıkarttırdılar ya ona.
Bütün salona evet ceket çıkardı.
Evet, İstanbul Belediye Başkanlığı için değil, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı ve iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı adaylığı için çıkardı o gömleği. Bütün şey o.